Delhi Türk Sultanı Raziye Begüm, on üçüncü yüzyılda Delhi Sultanlığı'nda hüküm sürmüş önemli bir liderdir. Delhi Sultanlığı'nın tek kadın hükümdarı olarak tarihe geçmiştir. İşte Raziye Begüm hakkında bazı önemli bilgiler. Hüküm süresi, bin iki yüz otuz altı ila bin iki yüz kırk yılları arasında tahtta kalmıştır. Kökeni, babası Delhi Sultanı Şemseddin İltutmuş, annesi Terken Hatun'dur. Raziye Begüm, cesareti ve liderlik yetenekleriyle tanınır. Devlet işlerinde aktif rol almış, askeri ve siyasi konularda yetkinliğini göstermiştir. Şirini Dihlevi ve Şirini Güri mahlaslarıyla şiirler yazmıştır. Tarihi önemi. Müslüman Türk dünyasında kadın bir hükümdar olarak önemli bir yere sahiptir. Dönemin toplumsal normlarına meydan okuyarak kadınların da liderlik yapabileceğini kanıtlamıştır. Raziye Begüm, Türk ve İslam tarihinde önemli bir figür olarak hatırlanmaktadır.